Merhaba tekrar. 2011 Haziran'da, yani 2011 Mart'ında Suriye'de olaylar başlamıştı. 2011 Haziran'da da ben Hatay'a, Güveççi Köyü'ne gittim. Ve o zamanlar karşıya geçmek, yani Suriye'ye geçmek imkansız gibi bir şey. Şimdiki gibi kolay değil. İlk göç dalgası da geliyor. Sadece bir Fransız haber ajansı girdi ve çıktı. Video çekti hatta, fotoğraf da değil. Ben de oraya gittim ve merkezden şey var. İçeri girelim, içeriden fotoğraf, içeriden fotoğraf. İlk önce şeye geçtim. Kapıya gittim. Tabii ben gazeteci falan almadılar kapıdan. Sonra Güveççi Köyü'ne gittik. Güveççi Köyü'nden kaçak geçme yolları denedik bir gün. Bir sürü gazeteci, herkes orada. İlk gün olmadı. İkinci gün bir şey var. Çoban var, işte hayvanlar var falan. Ona dedim ben, abi olur dedi, işte 150 lira dedi. 150 lira verirsen dedi ben geçiririm. <laughs> Nasıl geçireceksin karşıya? Dedi ki her gün dedi bana abim dedi yemek getir. Sen abim gibi yemek getir bana. Ben sınırdayım dedi. Sınıra doğru süreceğim dedi hayvanları. Yemek getir dedi. Tabii bu sırada bizim askerler de bize izin vermiyor. Bizim karakol var orada tepede. Karşı taraf zaten tel örgü falan, askerleri yok ama mayın olur bir şey olur. Çocuk tamam mayın yok dedi ama hani bizim askerler de izin vermiyor. Dedi ki ben mayınsız bölgeyi biliyorum. Belki mayın da yoktu yani parayı almak için söyledi bilmiyorum ama. Ben de oraya doğru süreceğim. Sen gel yanıma. İşte siyah bir poşete koydum makineyi. Objektif falan da bir makine bir objektif. Ben gidiyorum. Dedim peki asker şey yapmayacak mı? Yok dedi. Her gün işte şu saatte abim bana yemek getiriyor. Yani köyden orada çobana yemek getiriyor. Ben poşette şey yaptım. Sallaya sallaya gittim. Gerçekten askerler bir şey söylemedi. Gittim. Dedi ki dedim ne olacak şimdi? <laughs> Ben bir şey bekliyorum. Bir yerden geçeceğim. Abi tamam dedi işte. Şuradan dedi koşacaksın. Çok hızlı koşacaksın. Dedim tel örgü atlayacaksın. <laughs> Yani baktım mesafe uzun. Sonuçta oraya çok hızlı koşmak için sporcu olmak lazım. Atlamak için de şey lazım. Böyle sırıkla falan atlamak lazım. Öyle bir şey. Düşündüm, geri mi dönsem, gitsem mi? Yani bir de kimse içeri girememiş. Fotoğraf da orada. Esas orada. Yani insanlar orada bekliyorlar. Daha yeni orada bekliyorlar. Bizim tarafa geçiyor. Bizim tarafa alıyorlar böyle. Yavaş yavaş alıyorlar daha. Tam, tam göç başlamamış. Durdum. O zaman dedim ki, dedi ki ben işte asker kulede, orada askerler dedi. Ben sana koş deyince koşacaksın.
Tamam dedim. Koş dedi, atla. Yani şey geç, tel örgüyü geç, geçtikten sonra oradasın zaten. Bizim askerde kimse de sana bir şey yapamaz. Koş dedi. Koşmaya başladım ama hayatımdaki en hızlı koşuydu. Yani korkudan ama bu. <laughs> Bir şey olacak. İşte birisi ateş eder mi? Olur mu? Olur mu? Olur. Öteki taraf mayınlı bölge, şaşırmayayım. Koştum, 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 koştum. Kendimi tel örgüden attım ama nasıl attığımı bilmiyorum. Sonra süründüm, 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 süründüm. Böyle bir gölgelik bir yere geldim. Amacım ya asker görmesin. Sonra baktım böyle pantolonum yırtılmış, kan akıyor. Tel örgüye takılmış falan. Sonra böyle kafamı kaldırdım. Yeşil kayısı yani çağla. Çağla, yukarıda çağla vardı. Böyle aldım. Yemeye başladım. Yedim. Bir tane daha yedim. Ama niye yediğimi de bilmiyorum. Sonra niye çağlayı yedim ya da benim için önemi neydi? Ben Iğdırlıyım. Bizde kayısı çok olur. Yaklaşık 20 yıldır ben çağla yiyemedim. Yani denk gelmeniz lazım. Mayıs'ın sonu yeşil olacak. İşte Mayıs'ın, Haziran'ın 3'ünde sararıyor. <laughs> Önemli. Sonra yemeye başladım. Oradan şey geldi. Bu göçmenlerden işte bir asker kıyafetli birisi geldi. Böyle bakıyor bana. Bakıyor. Ben böyle elimde <laughs> makine var. <laughs> Çağla yiyorum. Sen kimsin dedi. Türkçe de biliyor. Türkmen yani. İşte ben gazeteciyim falan. Böyle anlattım. Sonra götürdü. Fotoğraf çektik. Bu da böyle bir anımdır.